Çok eğlenceli bir video yapacağız. Evet, hayır challenge. Kulaklığı takacağız. Yüksek sesle bir müzik dinlerken diğeri bazı sorular yöneltecek. Ufak notlar da hazırladım. Saçın kırmızı olsun ister misin?
Ha? Evet.
Aa! Huhu! Üf ya Yankı.
İlla bacı.
Yankı. Gitti pantolon valla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selma Kosif. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Bugün çok eğlenceli, yani ne zamandır planladığım, böyle acaba nasıl olur dediğim bir video yapacağız. Bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bir challenge daha doğrusu. Nedir? Evet hayır challenge arkadaşlar. Evet hayır challenge hakkında bir fikrin var mı Yankı? Yankı'ya sorsam mesela ya da siz mesela ilk olarak ne anımsatıyor? Evet hayır. Bir şeyler herhalde, bir sorular gelecek. Evet ya da hayır diyeceğiz ya da evet hayır dememeye çalışacağız falan, öyle oyunlar var ya. Ama bu kez arkadaşlar evet ya da hayır demek zorundayız. Ama sadece evet hayır diyebiliyoruz. Peki nasıl olacak? Kulaklık takarak olacak. Kulaklığımızı da hemen alıyorum. Hatta kulaklığı takacağız arkadaşlar. Yüksek sesle bir müzik dinlerken biri diğeri bazı sorular yöneltecek. O sorulara da o kulaklık takılan kişi arkadaşlar evet ya da hayır diyebilir sadece. Mesela Yankı'ya dans etmeyi seviyor musun dedik. Mesela diyorum işte taktığımız zaman buradan yüksek ses geldiği zaman Yankı artık dudak okuyabilirse doğru cevabı verir. Ama sorular bu kadar basit olmayacak tabii. Takdir edersiniz ki eğlenceli bir video bizleri ve sizleri bekliyor olacak dolayısıyla.
Ama önce kolaydan başlayalım. Ama önce kolaydan başlayalım. Tamam mı?
Tamam anneciğim, bakalım gelişi güzel. Nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Güle güle zorlaşalım, tamam mı?
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce beğen tuşuna basmayı, aşağıda yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın.
Kolayla başlayalım, sonra zorlaşalım.
Bildirimlerinizi kontrol edin lütfen. Videomuza geçebiliriz. Ya, havaya girmişken hemen geliyor arkadaşlar soru.
Ne?
Bir dakika, bir dakika.
Ne diyorsun?
Bir dakika be, dur. Tabletini çöpe atar mısın diyeceğim.
Ha?
Tabletini çöpe atar mısın?
Ha?
Tabletini çöpe atar mısın?
Ha?
Tabletini çöpe atar mısın?
Bir daha söyle.
Bir daha söyleyemem.
Bir daha söyle.
Hayır.
Hayır.
Hayır. <laughs> Tabletini çöpe atar mısın?
Evet.
Huu! Gördünüz mü? Duydunuz mu arkadaşlar? Ne dediğini, neye evet dediğini biliyor musun acaba?
Ha. Ne dedin?
Ne dedin?
Ya.
Ne dedin?
Ya kötü bir şey değil mi?
Allah bilemem artık, kendi elleriyle. Şimdi yapması gerekene hemen geçelim.
Ha şunu al.
Geçelim. Hayır be, şınav o kadar basit değil.
At baba.
Bir dakika, nerede ben göremiyorum. Görünürlerde yok ama dur bakayım şu tarafa. Demiştim ki anneciğim, tabletini demiştim, çöpe atar mısın demiştim.
Ha.
Sen de evet dediğine göre. <laughs>
Ha.
Evet dediğin için. Hayır atacaksın Yankı. Yankı atacaksın hem de binanın çöpüne.
Hayır.
Çöpten kastım orasıydı.
Hayır.
Mutfaktaki çöp değil yani.
Hayır.
Hadi Yankı ya hadi. Hadi ya anneciğim ama oyun bu değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Oyunda kuralına uygun oynamak gerekir. O yüzden kuralda
Anne bu oyun için gerçekten çöpe atacağım mı bunu?
evet diyorsan evet yani.
Daha oynayacağım.
Hayır ne anlıyorsunuz? Evetten ne anlıyorsan odur.
Daha oynayamayacağım mı?
Hayırdan da ne anlıyorsun? Çöpe atacaksın yani. Görevini tamamlayacaksın. Çöpe atacak mısın? Atacaksın yani.
Hayır, atmayacağım.
Ha, gerisine ben karışmam.
O zaman video sonunda alacağız.
Göreceğim. Tamam, video bittiğinde alırsın geri. Ama artık video sonuna kadar da oradan yani çöpler taşınır bir yerlere, oralar artık o kısmı bilemem arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi yürü.
Neden?
Yankı. Yankı'nın içi kan ağlaya ağlaya arkadaşlar. <laughs> Nihayet gidiyor kendi elleriyle çöpe atacak. Hadi bakalım. Evet geldik çöp. Bakayım şu çöpler pis mi nasıl? Kokuyor. Ef, ef, ef. Ay, ay, inanamıyorum. Atarsan kırılır.
Kesin öyle.
O yüzden ben atayım arkadaşlar. Ben böyle kolum daha uzun ya.
Hayır.
Şöyle tam dibine doğru birlikte bırakıyoruz. Hoppa! Ef! Şimdi onu oradan aldığımızda ne biçim bir kokuyla karşılaşacağız bilmiyorum artık orasını Yankıcığım. Gitti tablet. Tablet. Ay! Bu ne? Korktum. <laughs> Dedim ki kedi falan ya, kedi çıktı şuradan sandım ya. Enes'in ayakkabısı çıkmış. Bende mi şimdi sıra? Ay bende doğru. Dur.
Gör bakayım şimdi.
Dur.
Telefonunu çöpe atmak ister misin?
Ne?
Telefonunu çöpe atmak ister misin?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Telefonunu çöpe atmak ister misin?
Burayla ilgili bir şey söyledi galiba.
Telefonunu çöpe atmak ister misin?
Evet. Evet. Ne?
Telefonu çöpe atmak ister misin?
Ay Yankı, karşılıklı.
Sen benimkini çöpe attın.
Arkadaşlar ben attım.
Ben de seninkini atarım işte böyle.
Ay saçmaladın Yankı iyice.
Nerede senin telefonun? Ha?
Aa!
Nerede şu iPhone?
Ne? Vermem hayır ya. Ama o telefon, tabletle telefon bir mi arkadaşlar yani?
Nerede?
Yok söylemem nerede olduğunu.
Söyleyeceksin.
Söyleyemem.
Söylemezsen yine ceza veririm bana ne?
Söyleyemem.
O zaman daha kötü olur.
Tam burada, tamam burada. Kullandığım telefon mu olmak zorunda?
Evet. Hadi.
Yankı ya.
Almak yok.
Ya ama telefon öyle bir şey değil ki. Şimdi biri arasa falan ben ulaşamaz bana. Oyun bitimine kadar kalacak orada ama. Ya Yankı ya.
Üf, tamam geç. Allah'ım ya Rabbim. Yankı dikkatli ol. Ya ver ben koyayım bari. Ya atma.
Hayır.
Atma ya atma. Ya durur musun?
Ya.
Ya Yankı öf leş gibi. Atma sakın. Sakın atma. Sakın atma, ver bana. Ben koyacağım.
Ya bak atacağım.
Ya Yankı bırak.
Attım.
Of ya. Üf. Allah'ım şu çöpü kaldıran var ya, yani yaşadı. Hem tablet hem telefon. Arkadaşlar çöpleri bu arada gösteremiyorum. Çok uygunsuz çöpler de olduğu için çok içeri doğru size sokamadım. Oyuna hemen odaklanalım.
Ben de senin telefonunu atarım.
Vallahi bak telefon da orada, tablet de orada. Yani bizi arayan ne bulabilir? Ne de arkadaşlar böyle iş mi olur ya? En özelimiz yani, anladın mı? Hani arayanı falan geçtim. Alsa, kurcalasa, baksa, etse hani iyi olmaz yani, anladın mı? Telefon Yankı, bu tablet değil ya, aynı şey değil. Beni zorladın gerçekten böyle bir şeye ama bence iyi yapmadık.
Hadi sıra bende.
Soruyorum. Arkadaşlar Yankı'ya diyeceğim ki para kasanda 1000 TL olsun ister misin? Para kasanda 1000 TL olsun ister misin?
Bir daha söyle.
Para kasanda 1000 TL olsun ister misin?
Evet.
Evet dedi ya. Ya hayır diyecek diye bekliyorum ya.
Ne dedin ki?
Öf ya arkadaşlar ben gerçekten hani güzel şeylere evet diyor, alıyor oradan.
Ne dedin? Ya ne dedin? Ya oyun bitmedi değil mi?
Bitmedi tabii ki. Bitmedi. Ne demiştim biliyor musun? Para kasanda 1000 TL olsun ister misin demiştim. Ya Allah'ım ya.
Bitti.
Şimdi Yankı para kasanı getirmemiz lazım önce. Arkadaşlar ya. Yankı para kasasına 1000 TL'yi yerleştirecek bildiğin gerçekten. Yani şurada hiçbir şey yapmadan parayı kazandı, kaptı ya. Aa. Heh, dur bakayım.
Ya
Ya Yankı bir saniye.
ben şifreyi biliyorum. 1 1 1.
Yankıcığım sana tam 1000 TL'yi veriyorum. Tamam açalım mı Yankı?
Hı hı.
Oh, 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 oh. Hiç yoktan resmen para kazandın ha. Oturduğun yerden Yankı, inanamıyorum ya. Kaptı 1000 lira da ödül kaptı üstüne yani. Yankı acele et acele. Tabletle telefon orada kaldı. Şimdi bende.
Sen bir filmde oynamak ister miydin?
Hayır.
İyi kurtardın.
Ne?
İyi kurtardın diyor.
Ne? Aa ne demiştin?
Video çekmeyi bırakıp şey mesleğine geçmek ister misin demişti. Film çek.
Film. <laughs> Hayır demişim. İyi ki de hayır demişim değil mi arkadaşlar? Tamam harika. Şimdi ben şuradan hazırlıklarımdan bir bakayım. Saçın kırmızı olsun ister misin? Saçın kırmızı olsun ister misin? Saçın kırmızı olsun ister misin?
Evet.
Aa! Evet dedi Yankı'ya bakın. Yankı evetlerden gidiyor.
Ne oldu?
Aa! Hemen ne demiştim biliyorsun? <laughs> Saçın kırmızı olsun ister misin demiştim.
Evet, çok isterim.
Aa!
Hadi aç boyaları nerede? Nerede aç boyaları?
Arkadaşlar hemen saç boyası çıkaracağım.
Aç boyaları.
Saç spreyleri.
Aç boyaları.
Bir dakika, saç spreylerinden.
Boyaları aç artık aç.
Anneciğim saç spreyleri biraz ileride ama bir dakika.
Hadi aç aç hadi.
Şu arkalardan bulmam lazım. Huu. Arkadaşlar.
Aç.
Bakalım sevincine değecek mi?
Ben de bak çok dur anne.
Yankı o kadar kırmızı olacak mı bilmiyorum.
Bak çok rahatlatıcı bir ses değil mi?
Ne? Evet. Bak şimdi.
Ay çok rahat.
Şimdi arkadaşlar şöyle Yankı'nın hep böyle hani Cihan'ın saçları bir ara pembeydi kırmızıydı, hatırlıyor musunuz? Hep de Yankı özeniyordu benimkiler de öyle olsa diye. Arada bir spreyliyorduk filan. Şimdi oo, kırmızı oldu bayağı. Aa, resmen kırmızı kafa oldu Yankı'ya bakın.
<coughs> Tamam oldu.
Hop, oldu mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur güneş. Aa, ellerime bakın asıl. Arkadaşlar bayağı kırmızı.
Anne ben bundan sonra böyle okula gitmek istiyorum.
Yok artık.
Evet.
Sakın koltuğa falan sürme Yankı, tamam mı?
Tamam.
Vay be. Oo, tepe nasıl parlıyor gördünüz mü? Biraz eğ anneciğim kafanı. Şöyle. Hayır, böyle. Şöyle. Anneciğim böyle bak. Heh. Bak o ışık vurunca bak şuraya vuruyor ya. Aşırı iyi. Şimdi böyle şey yap. Eğil şimdi tekrar. Bakar mısınız arkadaşlar? Kıpkırmızı oldu.
Anne ben bundan sonra böyle gezmek istiyorum, tamam mı? Her okula gittiğimde beni böyle gör.
Allah'ım ya. Haydi bakalım. Şimdi sıra bende.
Sür sen.
Yankı soruyor.
Tuvalet temizlemek ister misin?
Ne?
Tuvalet temizlemek ister misin?
Evet. Evet diyeyim. Ne? Ne? Neydi? Neydi Yankı?
Şu anda video bitene kadar tuvalet temizleyeceksin.
Heh. Ay yok artık, saçmalama. Ne alaka?
Hadi.
Hayır anneciğim, oyun oynuyoruz burada. Ne tuvalet temizlemesi?
Hayır hadi.
Ya Yankı saçmalama, bana ne ya?
Hadi.
Hayır ben başka zaman zaten temizliyorum. Niye temizleyeyim şu an? Ya Yankı.
Oyun oyundur diyen kimdi?
Ya oyun oyun durdu, ne alaka şu an yani? Bu tarz görevler mi dedik yani? Ne bu? Tamam temizliyorum işte. Ya oyunun arasında ne alaka yani? Üf ya Yankı. Tamam hadi. Üf tamam hadi temizledim. Tamam anneciğim sıkma daha. Tamam su gibi kullanmıyoruz onu. Bırak ilaç ya o. Tamam.
Ben diyorum.
Tamam temizledim.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar Yankı benden daha hevesliymiş yalnız. Tamam.
Keşke soru bana sıçraymışsın.
Tamam.
Evet.
Çektim sifonu da ellerimi de yıkıyorum geliyorum. Şu şekilde. Evet tamam. Şimdi Yankı için bir soru bakayım şuradan. Şimdi arkadaşlar hep üst üste kötü şeyler geliyor ya. Şimdi Yankı şey düşünüyor olabilir. Hani kendini kurmuş olabilir. Hayır diyeyim falan. Ama iyi şeyleri de kaçırabilir böyle yaparsa. O yüzden ben de aslında not aldığım şeyler de azaldığı için şöyle bir bakıyorum.
Diyeceğim ki garip bir suya elini sokar mısın? Garip bir suya elini sokar mısın? Garip bir suya elini sokar mısın?
Kesin kötü bir şey çıkacak ama evet diyorum.
Oo, çok cesaretli gördüm Yankı'yı. Duymadın ama değil mi? Ne olduğunu bilmiyorsun değil mi bak kesin?
Bilmiyorum.
Duydu gibi geldi bana bir an ama.
Yok.
Haydi bakalım. Arkadaşlar neydi anneciğim biliyor musun?
Ne?
Görevinin ne olduğunu. Garip su. Garip suya elini sokar mısın diye sordum.
Evet, sokarım.
Ve Yankı sokarım dedi.
Ver suyu.
Göreceğiz bakalım ama öyle baktım.
Ver.
Bak garip su şurada. Ve garip suda garipliğin yani ne gariplik isterseniz var arkadaşlar ama şöyle değdirip çekmek yok. Şöyle bak böyle alıp böyle şöyle alttan böyle bak.
Annem bu çok kolay.
Şöyle bak dipten şöyle hop gelmesi lazım.
Annem çok kolay. Bu böyle balık falan yok değil mi?
Tamam göreceğiz bakalım.
Böyle yengeç falan.
Hayır hayır yok hadi bakalım. Hayır şöyle bir elini şöyle al. Şöyle al. Evet. Ay Yankı onlar ne? Yak şurada sarı bir şey var onu al.
Ha Allah Allah.
Anneciğim al şunu.
Ay Allah.
Anneciğim al.
Ya anne.
Hayır, hayır alacaksın. Ay arkadaşlar ya.
Vallahi ben dokundum anne, görevimde yap.
Ya tamam dokundun ama ben orada bir şey gördüm ve onu da...
Tamam. Dur.
Ne?
O sarı yeri aç, ben dokunurum. Bu.
Ya bir dakika ben nasıl bir hissiyat merak ediyorum açıkçası.
O sarı şeyi bu.
Yani ay! Çok ben böyle şeylere hiç gelemiyorum. Bak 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 bak. Bu ne? Bu ne?
Nerede o sarı şey? Şurada.
Ay bunlar ne böyle? Ay!
<laughs>
Bunlar ne böyle? Ay, bu ne?
Karpuz şey.
Gel yıka ellerini.
Ay şurada bir baloncuk olmuş.
Tamam tamam yıka ellerini gel. Ama cesaretinden dolayı tebrik ediyorum Yankı'yı. Gerçekten ben hani Yankı gerçekten değişmiş değil mi arkadaşlar?
Oyun bitti mi?
Önceden böyle yok ben yapmayayım, yok yemeyeyim, yok yapmayayım falan hep böyleydi.
Oyun bitti mi? Bitmedi.
Sen bana galiba sende sıra çünkü bende başladı. Galiba Yankı evet sen bana tekrar bir soruyorsun.
Vay.
Sen bana yapıyorsun şimdi. Ben kulaklığı takıyorum. Sen bana soruyorsun. Haydi bakalım. Evet. Hazırım. Yankı buralara mı getirdin ya? Ya inanmıyorum ya. Gelsin.
En sevdiğin kıyafetini keser misin?
Söyle.
Söyledim.
Ne söyledin? Bir daha söyle.
En sevdiğin kıyafetini keser misin? En sevdiğin kıyafetini keser misin?
Arkadaşlar bence bu iyi bir şey değil. Böyle ifadesinden anlıyorum ama ben de Yankı'nın gösterdiği cesareti göstereceğim. Evet diyorum.
Evet. Neydi söyle, hazırım. Tamam. Ne?
En ama en ama en ama en ama en sevdiğin kıyafetini kesmeni istiyorum.
Neyi? Ne?
Hem de ortadan ikiye.
Ay hayır. Hayır Yankı. Hayır, bir yer temizle.
Hem de ortadan ikiye ayıracak.
Sen öteki tuvaleti temizleyeyim. Hayır ya.
Hayır.
Yankı ya. Bir de gidiyor önden önden. Benim sanki en sevdiğim kıyafetimi biliyor da yani. Ne Yankı şimdi? Ne?
Bu hayır.
Yankı ya.
Aa, bunu yeni almışsın. Etiket daha üzerinde.
Ya hayır ya. Yeni aldım.
Hayır, bunu kesecek.
Aa hayır ya. Daha zaten yeni almışım arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapayım ki?
Hayır.
Asla. En sevdiğim pantolonum asla.
Hayır asla.
Çok severek aldım asla.
Hayır.
Yankı.
Kes.
Yankı lütfen. Yankı lütfen. Ay acı bana lütfen ya.
Ya.
Oyun derdine şuraya bak. Ne hale getiriyor beni.
Sen bana onun için tabletimi çöpe attırdın.
E tamam, sen de benim telefonumu attın, ödeştik zaten orada biz.
Ödeşmedik.
Yankı'ya hep kolay şeyler.
Ödeştik mi zannediyorsun sen?
Ben çok acımasız davranmadım arkadaşlar yani. Tabletinden bir şey bile silemedik. Düşün, bana bir de pantolonumu kestirecek ya. Yankı. Neresinden keseceğim?
Hadi tamam, acıdı mı ya? Hadi paçasından kes.
Yankı ya, ama kısalır paçası o zaman da ya.
Küçük kesebilirsin ama illa keseceksin.
Yankı tamam, şuradan alıyorum. Ben buradan başlayıp buraya kadar mı gideceğim?
Al. Küçük yapabilirsin.
Ama zaten model bozuluyor Yankı. Buna gittim mi arkadaşlar? Bunu da gitmem lazım değil mi?
O zaman hadi. Gideceksin hadi.
Ya of Yankı ya.
Nasıl istersen gideceksin.
Ya Yankı.
İlla şu paçası gidecek yani.
Ya Yankı. Ya yamuk yumuk kesiyorum bir de, olmuyor da of ya. Neyse artık geri kalanını terziye veririm. Bakar mısınız şuna arkadaşlar ya? Gitti pantolon valla. Üf Yankı ya. Neyse arkadaşlar, bu işin tadı kaçtı yani.
Senin de saçlarını boyayayım.
Hayır hayır hayır, ben istemiyorum. Arkadaşlar bu işin tadı kaçtı. Biraz böyle eğlenelim falan dedik ama güzel miydi sizce? Evet hayır challenge. Sizler de evde oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle. Farklı video fikirlerine her zaman açığız arkadaşlar. Bu tarz challenge'lar bizleri gerçekten böyle eğlendiren, kendimizi iyi hissettiren aynı zamanda.
Ama bence çabuk bitir video çünkü tabletler orada kaldı.
Ha, tabletler orada kaldı, telefon kaldı asıl. Sen ne diyorsun? Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun muhakkak. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.
Bay bay. Koş koş koş.
Gel.
Koş.